Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta lezzete yolculuk yapıyoruz. Habertürk ekranlarında izlediğiniz üzere Hazer Amani konuğumuz. Hazer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lezzete yolculuğu bir de bizimle yapın istedik.
Harika, ne güzel.
Ama ben biraz daha böyle küresel bir yolculuk istiyorum.
Ne güzel. En sevdiğimiz şey seyahat edip yemek yemek.
Evet, ilk
O kültürün yemeğini içmesini anlamak.
Evet. Şimdi Anadolu'da yapıyorsunuz. Daha çok da İstanbul'da diyelim turlarınız. Belki
Şu anda İstanbul'da, bir yandan da Anadolu'da tabii.
evet.
Ee, bir de hep e, daha önceden yurt dışında çok fazla e, işte yeme içme turları yapıyordum. Ee, son beş senedir bir Anadolu'ya resmen kanalize oldum ve inanılmaz şeyler keşfediyorum. Yani malzemeler olsun, e, yemek yapma stilleri olsun, yemekler olsun, çorbalar olsun. Çok çok farklı şeyler keşfediyorum. Anadolu yani bu konuda gerçekten bir cennet. Bu kadar çok fazla kültür, tabii her yaşayan kendinden bir şey bırakıp bir şeyler öğrettiği, hala bazen olduğu için inanılmaz bir kültür yemek konusunda.
Melezleştirdiği, biz peki iyi değerlendirdiğimizi düşünüyor musunuz?
Yok, yok düşünmüyoruz. Bundaki en büyük hatalardan bir tanesi de aslında yıllarca bizim o, o biraz da yurt dışına özenmemiz. Yani şimdi e, gidin şu etrafta, bu mahalledeki veya işte bu ilçedeki atıyorum bin beş yüz tane kafe ve restoran olsun. O kafe restoranların hangisinde risotto yok? Risotto olmayanı neredeyse dövüyorlar artık. Ama bakın keşke'ye, ki bence çok daha lezzetlidir.
Evet, daha besleyici.
O bin beş yüzün beş tanesinde varsa en, en iyisidir yani.
İşte bunu neye bağlıyorsun?
Bunu şuna bağlıyorum işte zamanında e, herkes işte ben atıyorum e, işte kaz ciğerimi Macaristan'dan getirdim. Yok işte İtalya'dan özel pirinç getiriyorum risottomu yapmak için. Parmesanımı ben bavulda kendim getiriyorum gibi böyle e, şeyler. Biz söyledik aşçılar olarak söyledik. E, şimdi de bu yeni nesil, bir yandan da biz de işte yapmaya çalışıyoruz. Şimdi de mümkün olduğunca yerli malzemeyle bu global yemekleri yapmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız.
O da çok makul değil gibi.
Ya o da çok makul değil ama bir yandan da makul. Çünkü şimdi e, insanlar geldiğinde bir yandan da, şimdi siz de çok seyahat ediyorsunuz.
Evet.
Ben de çok seyahat edip en bilmediğim şeyleri yemeyi seviyorum. E, atıyorum mesela bir ülkede, İtalya'da mesela sakatat çok e, sık tüketiliyor, tüketiliyor veya işte Fransa'da. Gidip Fransa'da bir işte Michelin yıldızlı bir restoranda yemek yiyeceğime ben çıkıyorum lokallerin gittiği, sakatatların piştiği, işte lokal yemeklerin olduğu yerleri keşfetmeye çalışıyorum. O yüzden e, Yani adına mesela risotto demeden o keşkeği güzel bir şekilde onlara sunabilmek e, bence en doğru şey. Veya işte aynı örneği e, pizza ve pidede de şey yapabilirim, söyleyebilirim.
Lahmacunda da.
Ben mesela ona da kızıyorum. Turkish style pizza yazıyorlar. Yani Türk stili pizza. Değil aslında yani. Hiç alakası yok. Hiç alakası olmayan bir şey. E, flatbread denebilir. Başka başka bir isim bulmak lazım. E, ama hala yapıyoruz bunları. Ondan sonra da ağlıyoruz işte Türk mutfağı neden istediği yerinde değil diye.
Son yıllarda ama bir önemli bir eğilim mi var diyelim, ilgi var. Hem Anadolu'ya, Anadolu'daki pişirme usullerine, yemek çeşitlerine.
Mutlaka var, mutlaka. Zaten olmak da zorunda. Yani eğer mutfağı bir yere götürmek istiyorsak bunu yapmak zorundayız e, açıkçası. E, yani son yıllarda İstanbul'da da çok fazla işte etnik demeyeceğim de işte Anadolu'nun çeşitli yörelerinden e, mutfaklar görmeye başladık. Güzel, hoşumuza giden şeyler bunlar. Ama daha da fazla olması lazım diye düşünüyorum. Ben burada kemerimi takmadım ama havalanmayacağız daha.
Sıkıntı yok. Henüz henüz uçuşa <laughs> geçmeyeceğiz.
Çok beğendim kokpitte şeyler ama.
Evet. İşte bunlar yerli milli koltuğumuz.
Koltukları.
Türk Hava Yolları'nın üretimi.
Çok güzel.
Dolayısıyla onun için business class koltukları benim ofise aldık. Ekonomide yolculuk ediyoruz. Siz ilk yolculuğu nereye yaptınız uçakla?
Benim ilk uçak yolculuğu büyük ihtimalle çok ufak yaşlarda İran'adır.
Evet. Baba memleketine diyor.
Yani baba memleketine, hatta e, uçağın o zamanlar serbestti. Uçağın kokpitine bile girmişliğim vardır. Ve uçak şey e, kaptanlardan bir tane de ufak bir uçak maketi e, hediye etmişlerdi. Bahsettiğim yıl, e, şey yıl diyorum, yaş herhalde dört veya beş.
Ne hatırlıyorsunuz? O uçuştan bir şey hatırladığınız bir şey var mı?
Vallahi işte çok heyecanlanmıştım zaten. Bir de işte uçaklar falan filan, ben de sürekli biraz resimle aram iyidir. Ee, sürekli uçak çiziyorum falan. O, gittiğimde de bir tane uçak çizmişim herhalde. Onu da hostes e, görünce işte kaptana hediye etmişti annem. Ee, onun üzerine onlar da beni kokpite çağırdılar işte. Bak bu şöyledir, bu böyledir falan filan diye.
Evet.
İşte çocuğa ne anlatırsan kokpiti gördük o zamanlar.
Evet. Evet. Dört yaşında kokpit gördüm diyorsun.
Dört yaşında kokpit gördüm, evet.
Böyle unutamadığın yolculuk ne oldu?
Ya çok oldu, inanılmaz çok oldu. Bir keresinde e, Johannesburg'la Cape Town arasındaki uçuşlar e, gene eski, şöyleydi. Daha önceden Türk Hava Yolları'nın bu arada e, direkt uçuşu yoktu Cape Town'a.
Oradan bağlantılı uçarlardı.
Benim uçuşum nasıl oluyordu biliyor musunuz? Ee, Ankara'dan, Ankara'da yaşıyordum o zamanlar. Ankara'da doğma büyümeyim.
İstanbul'a geliyorsun.
Ankara'dan İstanbul'a uçuyorum. Geliyorum burada işte İstanbul-Dubai uçağını bekliyorum. İstanbul'dan Dubai'ye uçuyorum.
Evet.
Ee, Dubai'den e, gidiyorum yaklaşık bir dört dört buçuk saat veya beş saat, sekiz saat beklediğim de oldu havaalanında. Ee, Dubai'den Johannesburg'a uçuyorum. Johannesburg'dan Cape Town'a uçuyorum.
O en böyle uzun yolculuklarımın olduğu zamanda otuz iki saatte falan gidiyordum. Yani bir evimden diğer evime otuz iki saatte gitmişliğim vardır.
Sonra T H'ye direkt seferlere başlayınca.
T H'ye direkt seferleri başlattı. <laughs> Allah razı olsun dedik, ne diyelim yani. Buradan gece uyuyorsun, iki tane film izliyorsun, sabah bir uyanıyorsun oradasın.
Evet.
Zaten saat farkı da yok.
Farkı yok. Evet.
Müthiş. Ee, ha, onu anlatıyordum. Johannesburg, Cape Town arası bir o dağların oradan geçerken bir yerde mutlaka türbülans oluyor. Ya olmama ihtimali yok nerede. Ya benim her seferinde oldu. Ama birinde türbülansın hakikaten böyle bayağı uzun süre böyle bir düştük, çığlıklar, panikler, millet kusuyor. Ondan sonra tepelerden oksijen maskeleri düştü. Hostesler de panik oldu çünkü. Onlar da yani bir anda öyle bir şey olunca onlar da bağlı değillerdi, bir şey değillerdi. Ee, onda korktuğumu hatırlıyorum. Ama onun dışında ben acayip rahatımdır.
Sizin Güney Afrika'da uzun süre kalıyorsunuz. dört yıl.
Tabii on bir on iki yıl.
on iki yıl. Ben dört yıl eğitime gidiyorsunuz. Sonra şey,
Aslında bir yıl eğitime gittim.
evet.
Ee, üç yıl eğitim sürdü.
Da şey kalıyor. Evet.
Ondan sonra da oradan iş teklifi aldım.
Bir yıl eğitim ediyorsunuz. Üç yıl neden sürüyor? Çünkü dört yıl diye ben, evet.
Şöyle, ben bir yıl sertifika programına gittim.
Evet.
Ondan sonra çok sevdim. Ee, okulda birincilikle sertifikayı alınca devam ettim. Onun işte diploma programı Cordon Bleu'nun üstüne de Grand Diploma programı vardı. Büyük diploma dedikleri. Ona devam ettim. Sonra da iş teklifi geldi. Ben de büyük bir zevkle dedim, kaldım orada.
Zaten güzel bir coğrafya, şehir, temiz, düzenli.
Çok, çok. Şey de çok güzel yani meyve sebze de çok güzel, üretilen peynirler de çok keyifli.
Evet.
Hakikaten güzel bir ülke. Yani görülmesi gereken ülkelerden bir tanesi bence.
Güney Afrika'ya gitmeden önce ilk yurt dışına ne zaman çıkmıştınız?
Güney Afrika'ya gitmeden önce ilk yurt dışıma İran'ı saymazsak, e, o da on dört on beş yaşlarımda falandı. E, Almanya'ya gitmiştim ben. E, sonra işte seyahatler, e, İtalya oldu, İspanya oldu, e, Fransa oldu.
Evet.
Fransa'ya geç gittim gerçi. Fransa'ya üniversiteden sonra gittim. Üniversite ve üniversite öncesinde gitmedim. E, bayağı bir seyahat ettim. Yani bir, bir keresinde saydığımda yaklaşık altmış ülkeye gittim. Kaç şehir olduğunu bilmiyorum <laughs> bile yani.
Ulaştı. Evet. Şimdi lezzete yolculuk diyoruz ya, bu seyahatlerinizde gittiğinizde oradaki lezzet yolculuğunuz nasıl oluyor? Mahalli tatları cidden merak eder misiniz?
Kesinlikle mahalli tatlara giderim. Yani, e, dediğim gibi ben anlam veremiyorum. Çin'e gidip de Türk restoranı arayan insanlar oluyor. Yani bana çok anlamsız geliyor çünkü tam tersi ben de ne kadar böyle onlara has, bizim daha önceden burada görmediğimiz ürün varsa onları tatmayı seviyorum.
Ki mutlaka bir, eee, gittiğim yerlerde o şehrin pazarını mutlaka görürüm, ziyaret ederim. O pazar gezmesi biraz da onların yeme içme kültürünü anlatıyor aslına bakarsanız.
Orada şekilleniyor çünkü ne varsa oradan geliyor.
Aynen öyle. Yani, işte, o değişik patatesler, farklı renkte patlıcanlar, ondan sonracığıma değişik hiç bilmediğiniz otlar falan filan oldu gördüğüm zaman ben acayip mutlu oluyorum. Gidiyorum tatlarına bakıyorum, işte, konuşabiliyorlarsa, anlaşabiliyorsam an işte, ne neler yapılıyor bununla onları öğrenmeye çalışıyorum. Ve mutlaka o oranın esnaf lokantası gibi lokallerinin gittiği, eee, yerlere gidip orada yemek yiyorum. Ki bazı seyahatlerimde, eee, ben daha önceden bir uluslararası bir firmada, eee, bir dört yıla yakın çalıştım ve onların global takımında olduğum için çok sık seyahat ediyordum. İşte, toplantılar üç günse mutlaka bir bir gün iki gün de bizi şey yapıyorlardı, dinleniyorduk. Biz de rica ediyorduk, eee, birazcık etrafı görelim edelim diye. Oranın lokal şefleriyle de mutfağa girmeye çalışıyordum.
Bunun nasıl bir katkısı oluyor size?
Ya, inanılmaz katkısı oluyor.
Etki
Şöyle ki, eee, şimdi her kültürün, işte, Türk mutfağı, Anadolu mutfağı dediğimizin bir sürü yapım tekniği var. O yapım tekniklerinden bir tanesini yurt dışından gelen birisi olarak gelsem, kapsam, bir lahmacunun nasıl yapıldığını öğrensem, ondan sonra bir, işte, o güzel çıtır çıtır Karadeniz pidesinin nasıl yapıldığını öğrensem, e, ben yanımda büyük silahlarla ülkeme geri dönmüş oluyorum.
dönmüş oluyorsunuz, evet. Uçakta ne tür yemeklerin olmasını arzu edersiniz?
Ben yolculukta çok fazla yemek tüketen bir insan değilim. Yani daha rahat ediyorum, daha az jet lag oluyor, eee, bende. Ama, ııı, ya, en azından atıştırmak için veya, işte, o mide kazıntısı deriz ya, o, ııı, onu almak için yemeklerin olması bence güzel.
Evet.
<coughs> Ama çok da fazla böyle fırınlanmış, soslu falan yemeklerin de bana kalırsa olmaması lazım. Eee, sandviç çok ideal uçak yolculuğu için.
Uçakla sunulanların bizim mutfağı tanıtım anlamında katkısı nedir sizce?
Eee, iyi, yani özellikle business class'takiler gayet güzel. Yani bir gün karşınıza karnıyarık çıkıyor. Bir gün karşınıza, işte, bir, eee, imam bayıldı çıkıyor. Bir gün bir, eee, Türk ordövr tabağı çıkabiliyor. Ama, eee, onun haricinde yani, eee, arkada ekonomide uçuyorsanız, ııı, genelde sandviç veriliyor galiba. Yo, yo, yemek de veriliyor.
Yok,
dört saate kadar olanlarda yemek de veriliyor.
tabii uçuş süresine göre değişiyor.
Uçuş süresine göre değişiyor.
Orada da güzel yemekler veriliyorlar.
Onlara çok hâkim değilim ama bir dikkat edeyim.
Yani buradan anlıyoruz ki hep business uçuyorsunuz.
Hıı. Hep business uçmuyorum ama yıllarca ve kullandığım kredi kartından, eee, o kadar çok milim birikti ki, eee, ekonomi uçsam da mümkün oldukça onu, eee, business'a upgrade ediyorum.
Şimdi Doğu Batı farklılığına baktığımızda mesela Çin, Hindistan, işte Bangkok veya Japonya, Yemek için, lezzet yolculuğu için hangi tarafı tercih edersiniz? Doğu mu, batı mı?
Ben doğuyu tercih ederim.
Neden?
Güneş doğudan doğar. Hakikaten doğu, doğunun lezzetleri bambaşka. Ee, oradaki işte ürün çeşitliliği olsun, oradaki o lezzet kombinasyonları, kullanılan baharatlar e, bence çok daha iyi batıdan. Ya ben doğuyu keşfettikten sonra zaten Avrupa seyahatlerim o kadar azaldı ki. Sadece iş için gitmeye başladım Avrupa'ya.
Evet.
Öyle değişik bir şey oldu yani.
Doğuda nereye en fazla yolculuk yaptınız?
En çok Tayland'a çok gittim. Filipinlere birkaç kez gittim. Sri Lanka, e, Vietnam, Kore. E, gittim bayağı bir.
Sırf seyahat için yaptığınız yolculuk var mı?
Sırf seyahat çok var.
Nereler mesela? Daha doğrusu neye göre planlıyorsunuz?
Ee, ben genelde yemeğe göre <chuckles> yemeğe göre planlıyorum ben.
Tarih mi, doğa mı? Yeme Evet.
Nerenin mutfağını seviyorsam genelde ona göre planlıyorum.
O zaman soralım, nerenin mutfağını seviyorsun?
Ee, işte e, Tay mutfağını çok seviyorum. Hint mutfağını çok seviyorum. Ee, Meksika mutfağını aşığım yani onu da çok seviyorum. Ee, Peru mutfağını çok severim. Ee, gerçekten çok ilginç. Bizim mutfağa da en yakın aslında mutfaklardan bir tanesi. Hem kuzu hem de o etrafta deniz mahsulü kullanmaları falan filan.
Peru. Evet.
Ee, başka başka gerçi Japon mutfağına. Ya Japon mutfağına zaten hayran olmamak imkansız, adamların o disiplini, o çalışma azimleri, o ustalarına verdikleri değerler çok ilginç yani.
İran'dan hiç bahsetmediniz. İran'a...
Evet, İran'dan hiç bahsetmedik. Orada da çok ilginç bir yemek kültürü var. Ee, orası bizim mutfağa bir yandan benziyor. Bir yandan da Hint mutfağıyla e, Azerbaycan mutfağının ve Türk mutfağının aslında e, şeylerini taşıyor içerisinde. E, orada da var dolmalar ama daha çok oradaki işte Tebriz'de yaşayan e, Azeri Türkler yapıyor. E, orada da var bir sürü tencere yemeği, çorbalar, tarhana var, kelle paça var, adı da kelle paça.
Evet.
Ee, ve güzel bir mutfak. Ee, kebapları güzel ama şimdi babam seyrederse bozulmasın, ben bizim kebapları daha çok seviyorum. <chuckles> Ama belki de yani bu onunla büyüdüğüm için.
Evet.
Belki öbürüyle büyüseydim onu daha çok severdim.
Evet, onu sevebilirdi.
Herkesin en sevdiği köfte annesinin köftesidir hikayesine benziyor da bu biraz.
Ama biz de bizimkini seviyoruz diyorsunuz.
Tabii tabii.
Ama bizimkisi de güzel ama ya.
Güzel canım, Allah için. Güzel.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hoş bir sohbet oldu.
Katıldığınız için. Lezzete yolculuğunuzda da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Böyle bir bölgeyi, bir yöreyi ele alırız belki.
Umarım.
Bir, bir, bir şey.
Aa, ne güzel olur. Hatta keşke beraber gitsek de orada beraber böyle bir gastronomi turu yapsak.
Onu da zorlarız.
Ondan sonra.
<laughs> Olur, onu da yaparız. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.